Arkadaşlar hepinize selamlar. Bir yine yönetim ekibi olsun veya TeamSpeak'te diyebiliriz. Beraber toplu bir şekilde yine aynı korku oyunumuzun farklı bir haritasında oynuyoruz. Tabii şu anda direkt başladığımız gibi videoya giriyorum çünkü bazen bug'lar falan oluyor bu Damned oyununda. Giremiyoruz falan. Açtığımız harita sanırım bayağı büyük yani. Ve nerede olduğumu bilmiyorum. Neredesiniz abi?
Biz de bilmiyoruz.
Abi.
Alo.
Alo, ses geldi.
Ananı.
Şşş.
Oğlum bir sür bir dakika ya.
Abi çok karanlık burası ve
Allah geldi abi.
Ne çabuk geldi oğlum.
<laughs>
Abi!
Nereden geldi lan, dur.
Abi! <laughs>
abi neredesiniz?
Oğlum bak bir anlık bağırmayın ya. Biraz sakin olun ya.
Ah tamam geldim.
Abi karşımıza çıktı bak buralarda.
Geldim geldim.
Aha.
Heh, buldum.
Necati buralardan uzaklaşalım bak geliyor.
Abi yol dur ses var. Yol nerede?
Gelin beni takip edin.
Hamza abi papasın peşinden koşalım gelin abi.
Şu oyunun sesi gelmiyor bana ya. Bir dur o canavarı anlamam için açayım dur. Açabiliyor muyum? Game Effect. Tamam. Ne tatlı şeysin lan sen öyle.
İşte herkes tatlı olamaz.
<laughs> Abi yolumuz nerede? Bir anahtar. Ananın sesler
Aa burada.
Abi gel.
<laughs> geliyor. Sesler geliyor yalnız he.
Estağfurullah. Ya Resulallah. Hasbinallah.
Bana gelmiyor ya.
<laughs>
Abi orada geliyor abi, abi burada.
Nerede lan?
Nerede lan?
Ah, orada abi.
Dur oğlum dur.
Oğlum bir germe ya. Bir dur ya.
Abi geliyor abi. Abi kaç.
Ben göremiyorum oğlum, yok orada bir şey.
Anam vallahi.
Bakıyorum.
Benim canım tatlı abi kaç.
Oha. <laughs>
Oo canım benim. Anam geliyor.
Dur dur.
Anam.
Oğlum o nasıl bir topuk lan? Şey, buralarda anahtar falan olabilir. Bak bakayım şeylerin masaların üstüne.
Nothing. Yok.
Gelin.
Abi birlikte duram ne olur ya.
Aa, green screen'e bak ne oluyor?
Abi gelin. Gelin bir yer bilardo atalım.
Ha?
Dur bakayım bekle. Green screen'im patladı. Şunu bir çekeyim ya şöyle bir kendine gelsin.
Musti geç karşıya bir yer bilardo atalım kardeşim.
Ha? Tamam.
Sana şimdi bilardoyu gösterecek şimdi bekle sen.
Abi şu masanın üstünde falan oluyor anahtar.
Geç geç.
Ya yolumuz nerede abi? Harita çok büyük. Neredeki kapıyı açacağız? Hangi anahtarı alacağız?
Necati.
Biliyorum abi.
Ha abi.
Bunun geçtiği yerlerde ölü tavşanlar oluyor değil mi?
Abi her tarafta ölü tavşanlar var ya.
Anahtar buldum. Rastgele.
Helal.
Hayır abi şurayı açma dersen abi gel. Gel abi.
Oğlum her taraf ölü tavşan la. Çekmece mekmece yok mu lan?
Açmıyor abi.
Hıt.
Onunu kır. Ah!
Abi abi.
Allahu Ekber.
Oğlum.
Abi.
<laughs> Ne?
Ya.
Oğlum dur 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 dur.
Abi neler oluyor?
Dur shift tab'a bastım yanlışlıkla korktum ya. Gençler.
Abi arkamdaymış abi.
Bak. Oğlum anlık bağırmayın ya. Bak ben vallahi evde çocuk var ya.
<laughs>
Yanımda çocuk oturuyor ya.
Şey, buradan geçelim mi?
Gel abi gel.
Gel, nereye gidiyorsunuz?
Abi benim de rastgele buldum işte.
Pasta anahtar buldun abi.
Abi bu ne? Salonun ortasına klozet koymuşlar. Bu nedir?
<laughs> Tokat'ta şimşekler geliyor.
Aha çıkış burası, buldum, çıkışı buldum.
Nere abi?
Ha şunlardan birisi.
Helal olsun.
Aynen abi. Bir tane levye veya şey bulmamız lazım balyoz.
Bir anahtar daha buldum rastgele. Gidelim abi.
Abi dene dene, her yeri dene. Batarya.
Çaldım.
Nereye çaldın?
Açılmıyor.
Buraya şey yapsana abi.
Kapılar açılmıyor.
E git de aç yapayım, ne yapıyorsun sen orada? E zaten geriliyorum oğlum, beni germeyin ya.
Bu şey canavar sesi değil değil mi? Normal oyun geliyor.
Yok yok.
Yok.
Evet.
Oyun sesi bu.
Abi gördüğün her kapıyı dene.
Şuraya bakalım. Buradan anahtar çıkabilir.
Güvenemiyorum ama.
Nerede?
Abi bu ne?
Hamza abi gördüğün her kapıyı dene ya.
Bir dakika.
Deniyorum, iki tane var.
Çekmecelerde yok ki çekelim oğlum, anahtar yok ya.
Bu nedir ya?
Aha.
Ah!
Aa açtım.
Aa, açtı abi gel.
Nereye açtın? Dur.
Ben alıp geliyorum abi Necati'leri, bekle.
Ah, Necati'yi gördüm.
Oğlum.
Lan lan ne oluyor?
Gel abi gel gel Necati buraya bak gel bu taraf.
Oğlum çok kötü bir ses geldi lan.
Oğlum piller, pil mil vardı, hep aldım.
Gel abi gel, şu kapıyı açtı aynı Hamza abi.
Ha güzel. E bunu dedik ama biz yani.
Aha giriyoruz.
Niye şimdi açıyorsun ki?
Nasıl?
Oo bura çok karanlık ha.
Oo. Bu restoran mı?
Bakın bakalım bütün masalara çıkıp bulabilecek misin anahtar?
Aa levye buldum abi.
Ha.
Bakayım.
Hoppa.
O levye bulduysan tamam.
Yat yere yat yat yat. Abi daha iki yerler var diye oraya gidelim hani kapılar
<laughs>
Dur.
çivilenmiş böyle tahtalarla. Oraları kıralım gel. Gelin de.
Masalarda bir şey yok ki ya.
Abi dur nasıl yok lan?
Tamam.
Ha bakayım.
Tamam.
Aa Neco buldu. Şu kapıya gel, şuraya gel, bak bak.
Şey gelin abi, çık dışarı.
Burada bir kapı daha var. Necati.
Ha abi.
Sinyal veriyorum, görüyor musun?
Buraya yaratığın başladığı yer olması lazım abi buranın içi.
Ha gel.
Bas bakayım.
Yok yemiyor.
Çık.
Yürüyün abi. Ben levyeyle şeyleri kırayım.
Lan!
Ananı.
Ne oluyor?
Abi orada, kapının orada.
Nerede kapının orada?
Işıkları kapat. Kapıdan çıktı. Abi orada.
Işığı kapat oğlum o zaman.
Tamam kapa.
Aha lan.
Oğlum geldi lan geldi. Dur dur göremiyorum.
Abi bay bay, ben kaçıyorum.
Oğlum beni nereden görüyor lan? Beni nereden görüyor lan?
<laughs>
Kaç lan.
Dur dur ışığı kapa oğlum, ışığı kapa dur.
<laughs> Gel abi gel.
Kızım sus, kaçıyorum.
Gel abi gel gel.
Dur. Dur.
Abi.
Açma ışığı, açma açma.
Abi gelin bak. Gel gel.
Daha yeni kapılar vardı ya abi.
Açma ışığı oğlum.
Tahtalı çivili böyle. Oralara bulmamız lazım abi.
Lan açma lan açma.
Tamam, ışık açmıyorum.
Önümü göremiyorum.
Sen levyeli bir yer vardı, orayı açsana.
Buralar abi gel. Vuruyorum.
Aç.
Bismillah.
Burayı da aç.
Buralarda kırdım abi kilitleri.
Biz Necati ile kaybolduk.
Gel gel.
Gel Necati şuraları dene bir.
Aa, aa, aa!
<laughs> Oğlum çok
Allah!
Lan kızım dur sen.
yakın lan. Çok yakın lan.
Olsun abi, arkadan vuracağım abi.
Oğlum yanımda bebek korktu lan.
Arkadan vuruyorum.
Tamam.
Abi enseye vurdum bir tane.
<laughs>
<laughs>
Tamam abi.
Dur. Dur neredeyiz?
Bu bunu sersemletti.
Neredeyiz? Neredeyiz? Ben göremiyorum nerede olduğumu.
Veramay.
Kapıya gittin sen Necati. Kapıyı denedin mi?
Kapıyı hangi kapıyı?
Şu kapıları Necati.
Ha deneyeyim abi.
Şurayı dene.
Nerede?
Gel şuraya Necati.
Oğlum!
Ha!
Ya.
Allahu Ekber.
Necati şurayı dener misin?
Abi geliyor. Abi. Abi kara çekil. Çekil <laughs> Necati.
Açılın.
Ah senin Allah seni.
Açılın. Mustafa.
Oğlum dilimi ısırdım.
Abi önümde şu an abi. <laughs> Necati vurdum.
Oğlum.
Hamza abi bak. Hamza abi bak. Hamza abi bak Necati.
Ya git lan şuradan. Git. Gidin oğlum, bura benim.
Dur dilimi ısırdım çok acıyor. Of.
Ben pederin yanından gidiyorum.
Abi dilimi ısırdım ya.
Abi go go.
Oğlum bir etrafa bakın, anahtar, bir anahtar daha lazım bize.
Abi geliyor geliyor. Ses var abi.
Buraya baktık abi. Buraya hiç gitmeyin, baktık oraya.
Aynen. Işıkları açmayalım da abi. Gelmiyor.
Işıkları açmayın da görmüyor zaten.
<laughs> Görmüyor abi ama.
Hakikat.
Bu sopa.
Evet görmüyor.
Abi geliyor abi.
Ha, şömine var.
Nerede geliyor oğlum?
Nerede geliyor?
Bir dur hemen.
Abi dışarıda şu an.
Ses geliyor oğlum, yok.
Bakıyorum. Siz arkamda durun.
<laughs> Ben görmedim.
Abi orada abi.
Nerede?
Bas.
Oğlum gel. <laughs> Gel.
Allahu Ekber. Ah.
Dur. Dur. Dur dur dur. Nereye gitti?
Kapatsana ışığı, kapat. Az olasıca ya. Ya kızım git, sen korkutuyorsun beni ya. Vallahi ben senin yüzünden korkuyorum yavrum.
Abi ben bir açtığımız kapı vardı ya hani böyle masalar vardı. Oradayım şu an.
Abi anahtar lazım, anahtar.
Bir tane kapı daha bulup açacağız. Orada anahtarları söğüşleyeceğiz abi.
Elimde.
Aynen öyle abi.
Abi kapı açtım.
Nereye açtın?
Neredesin abi?
Neredesiniz abi?
Vallahi nere olduğunu bilmiyorum ama açtım.
Biz de kaybolduk. Şu an Necati'nin arkasındayım da.
Oğlum açma lan feneri.
Kapıyı açık şu an.
Feneri açma diyorum sana.
Açmıyorum, tamam.
Abi kayboldum.
Ah, Necati bir şeyler görmeye başladı.
Hamza abi.
Oğlum biri mi geldi lan?
Dur dur.
Sen mi geldin?
Dur göremiyorum.
Benim abi.
Oğlum ses var lan.
Aynen. Bence bizim peşimizde. Allah!
<laughs> Nerede lan dur. Bildirme.
Abi. O değil de bir şey beni fark etti.
Ne?
Neyse.
Oğlum orada orada orada. Orada lan.
Gördüm gördüm.
Nerede nerede?
Abi oradaydı, görünmez oldu bir anda.
Aa. Omuzum acıdı.
Yürü oğlum.
<laughs>
Ben.
Oğlum burada hiçbir şey çıkmadı. Burası şey folok.
Aynen abi ya.
Rakı var la burada. Şey rakı diyorum, şampanya.
Ana içeriği görüyorum. Burayı açmamız lazım bizim.
Devir abi devir.
Necati neredesin? Oradan nereye gittin?
Abi boşuna mı açtık burayı şimdi biz?
İçeriye girdin.
Ha, restorandasın.
Yok abi orada bir şey gel çık.
Abi burada hala ses var. Abi. Kardeşim dur lütfen.
<laughs> Çık oradan çık çık çık. Çık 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 oradan çık.
Abi vuracak vuracak. Lan çık önümden.
<laughs>
Çık önümden. Kovalıyor.
Aha. Abi geliyor. Abi Arız abi kaç.
Oğlum çok ses var lan.
Oğlum benim yanıma gelmesin lan.
Çok ses var.
Benim orada.
Abi nerede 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 nerede?
Arız abi geliyor Arız abi.
Lan sus. Kapat kapıyı kapat. Lan!
<laughs>
Öldü mü lan salak? Öldün mü salak? Salak öldü mü? Dur.
Ya kayboldum ya.
Abi gülsem mi ağlasam mı bilemiyorum.
Abi burada.
Bir korkuyorum bir gülüyorum.
Abi abi çık çık abi.
Lan nereye çıkayım? Bir tane anahtar yok mu burada ya?
Yok abi yok işte çık abi. Geliyor orada.
Ya gelemez dur. Gelin yanıma.
Ah ah.
<laughs>
Oğlum karıncalandım ben la.
Hamza abi nerede?
Terledim. Ben nerede olduğunu bilsem.
Terledim abi.
<laughs> Terledim ha.
Ah, Mustafa'yı gördüm. Hamza abi.
Beni nerede görüyorsun oğlum sen?
<laughs> Salak.
Yalan konuşma ya.
Güvenemiyorum ama. Gelsem mi?
Aa Necati.
Ha.
Niga.
Hey nigga. Hey nigga.
Bence buradan anahtar bulacağız.
Burası. Abi yok, burada bir levye vardı işte.
Abi bendeki iki anahtarla ben kapıları açtım.
Hangi kapıları açtın abi? Allah'ını seversen.
Bir içerideki kapıyı açtım, bir de orayı açtım la.
Götür beni bakayım oraya. Mustafa.
Gel. Gel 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 gel.
Beni de alın. Ha, piyim bitti benim.
Ay.
Aa!
Oha ya, öldürdü beni ya.
Abi.
Öldürdü beni ya. Fakir ya.
<laughs>
<laughs>
Ulan delikanlıysan çık lan. Gel gel.
Gel lan gel. Kim?
Arkadan girdi. Aa.
Burayı açmıştık abi. Burada bir şey yok. Çıkalım.
Şurada şurası var.
Tövbe ya.
Bir dakika. Ah, sesi alıyorum.
Sağır oldum lan.
Abi demin benim açtığım yer orası. Demin benim açtığım yer orası.
Şuralara bakıyor musunuz bunların içine falan böyle baktınız mı?
Baktık baktık, hiçbir şey yoktu ya.
Abi, bir parlama gördüm.
Nothing yani.
Bateri mi?
Kovanın içine falan bak.
Abi oralara hep baktım ben ya. Orada yoktu ya.
Ben gidip kendimi tehlikeye atıp fenerle vurmaya çalışacağım.
Abi ses.
Geliyor.
Dışarı çıksana be hadi.
Çıkıyorum kardeşim. Bir dakika.
Çık bir.
Güvenemiyorum.
Ananı bacını!
<laughs> Lan.
Allah belanı versin senin.
Oğlum nerede?
Aa!
Oh iyi oldu size.
Aa!
Necati.
Lan yaratık senin tipine ha. Tipe bak.
<laughs> Dur.
Gel la gel, senden korkan mı var? Ben öldüm nasılsa, sıkıntı yok baba. Hiçbir şekilde korkma.
Neredesin Necati? Necati.
Oh, Indira Gandhi.
Neredesin Necati?
Hamza abinin öldüğü yerdeyim.
Ne tarafta? Sola mı döndün şeyden?
Bilmiyorum ki.
O da bilmiyor ki.
Işığım bozuldu benim.
Ha gel.
Yok.
Abi solda bir kapı vardı, oraya girin ya.
Hangisi oğlum?
Arkamızda. Ses geliyor.
Gel gel buradan gel.
Enerjini harcama da.
Aa!
Ha ha, gir gir gir.
Kapat.
Gir gir gir. Gir geliyor gir.
Orayı ilk defa açtınız, aç.
Kapat kapat kapat.
Kapattı.
Kapanmıyor abi kap.
Kapadım. Oğlum burada anahtar var.
Ya abi ben hiç göremeden öldürdü beni ya.
Metal ki abi, çıkış ki.
Bak bak batarya al. Batarya al. Bak şuradakini.
Ah.
Dur.
Eyvallah.
O çıkış kapısının oraya doğru gidin. Çıkış kapısının oraya doğru gidin.
Şşş.
O kırdığın kapılar var diye oraya git.
Tamam abi yürü. Ha bata.
Oraya gidersen bitiriyorsunuz.
Yürü abi yürü yürü.
Dur dur. Nerede kapı nerede?
Yanlış yön. Bir batarya daha var, onu da ben alayım. Yürü Necati.
Nereden çık?
Ölmesek bari ya.
Yolu biliyor musun?
Hayır.
Oradan git, oradan git. Sola dön. Sola dön. Dön sola. Aa o kapılar.
Şunları açmayı denesene Necati. Acil. Acil.
Hangileri?
Necati neredesin? Ha.
Oğlum o nasıl bir ses?
Aç. Şurayı aç.
Açılmıyor.
Ölmesek ya, ölmesek. Gel Necati, o metal key'i. Sakın koşma bak sakın.
Metal key adı üstünde metal kapıları açar.
Işığını kapat. Ben bulacağım birazdan o kapının orayı. Gel benimle.
Ya bütün kapıları deneyin abi.
<sighs> Dur abi, dur dur.
Al
Oğlum sesi.
Abi.
ses geliyor.
Abi yapma. Yapma bak.
Oğlum sis atma lan.
Yap. Yaratık yapma.
FB yemiş gibi oluyorum kulaklarım.
Neredesin Necati?
Yanındayım lan.
<laughs>
Hah.
Tipsiz.
Abi nasıl bir zenciysen artık karanlıkta.
<laughs> Bir tane şey vardı fotoğraflarda böyle gözleri gözüken bir zenci vardı ya.
<laughs> Aynen aynen. Gel Necati.
Orada kimse yok oğlum. Orada kapı yok.
Son umudumuz gel.
Oraya girme.
Burada kapı yok lan.
Orada kapı yok. Aha deyip girdiği yere bak varmış.
Var var gel.
Nerede var kapağın? Hele varmış.
Necati lütfen. Lütfen. Lütfen Necati.
Yemedi. Aç uzaktan al.
Baba metal kapı bulamadınız mı ya?
Şş, neredesin?
Buradayım buradayım.
Gel.
Abi soldan gidin. Soldan. Hep sol.
Şuradan mı?
Hep soldan. Sürekli soldan gideceksiniz abi.
Şurada bir kapı var Necati gel.
Aha.
Açtı.
Ah geri geri geri.
Aa.
Ah kurtulduk mu?
He kurtuldunuz, gel kucağıma.
Ve gün ışığı,
Tövbe tövbe.
<laughs>
gün ışığı.
Al abi al al al. Hoppa.
Anahtar bulursanız direkt kapıya gidin abi. Ulan iskeletor. Ulan iskeletor. Arkadan giriştin oğlum. Önden girişeydim ben sana sorardım. Al onu da al.
Yok abi.
Onu al onu. Orada konserve falan var.
Varmış.
Bir açın yiyin ya.
Aynen ya, acıktıysanız.
Yok abi almayalım. Al işte hiçbir şey yok. Ne yapacağız biz?
Kutunun içine baktın mı?
Bence biz doğru bakamıyoruz.
Kutunun içine baktın mı?
Şş, oğlum.
Abi, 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 abi.
Baktın mı?
Allahu Ekber.
Destur.
Saklan oraya saklan. Arkanı niye döndün oğlum?
Abi.
<laughs> Ben mi Hamza?
Ah.
Necati arkasını döndü.
Ne yapayım abi? Yapsın var.
Tamam. Necati kapat kapat.
Kapat ışığı kapat geldi.
Bırak onu kes.
Göremiyorum.
Abi, abi.
Abi geliyor. Ah, ah.
Göremiyorum.
Çık çık. Çık Necati aç geldi. Necati aç.
Dur kapı nerede?
Koşamıyorum.
Aa! Ananı bacını.
Ah! Ah!
Kaç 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 kaç.
<laughs> Canlı canlı ölüm hissettim.
Kim öldü?
Oh abi bir kayıtlamışım. Yok böyle kayıt. Oh.
Salak nereye gideceğiz?
Terledim.
Ne kayıtından bahsediyorsun?
Abi bilemiyorum, tam vururken böyle sağ sol.
<laughs>
Anlayamazsınız yani.
Oğlum birazdan o yaratığın kıllı kollarında bulacaksınız kendinizi.
Oğlum ışığa bir şeyler oluyor.
Kurtuluşunuz yok yani.
Evet abi, derisi bile yok.
Tipe baksana ya.
Yani kendisiyle bizzat yakın iletişimde bulundum yani.
Ben onun niye kamerasını göremiyorum? Onun da kamerasını görmem lazım biraz.
<clears throat>
Zıpla, zıpla arkaya geç Necati.
Olmuyor.
Çok saçma olmuş ya buradan geçmemek.
He, zıpla.
Yine buradayız ya.
Bu ne?
Of, bunu aldım yemin ediyorum ya.
Ah! Ah! Işık gitti Necati. Necati bul beni.
<laughs>
Ne oluyor abi ya?
Benim de batarya az, görmüyor ışık.
Tövbe tövbe.
Sen de anahtar mı var da kapıya tıklıyorsun oğlum?
<laughs> Yürü
<laughs>
Bir kapıyı bulamadınız ya.
Musa abi.
Ben olaydım şimdi çoktan bulduydum ya. Oy!
Abi.
Aa, Bismillah bismillah bismillah.
Abi.
Abi dur, kaçacak yer de yok.
Hamza abinin ceset nerede? İncil vardı orada.
Neyi vardı?
İncil İncil. Kutsal su.
Ne yapacak oğlum lan?
<laughs>
Kutsal su mu atacaksın oğlum? Kurt adam mı lan? Vampir mi o?
Abi vallahi.
He?
Oh. Necati gel şuraya gel.
Neredesin?
Nasıl kaçıyorsunuz götü yanmış kedi gibi?
<laughs>
Hiç kaçamam.
Abi.
Aa, arkanda Necati. Ah, ah, ah.
Neredeyim?
Dön.
<laughs>
Ah!
<laughs>
İncil, İncil burada.
Neredeyim? Ay.
İncil'in üstünde duruyorum ben. Götü yemez abi.
<laughs> Salak. Tövbe tövbe.
Aha.
Oğlum çok uzun sürdü ya. Vallahi bunaldım. Bu kadar korkuyuz.
Abi elim kolum terliyor şu an yani. Ya neredeysen gel. Gel. Neredesin? Gel.
Ona şey atabiliyorsunuz ha. Necati.
Siz.
Kutsal su.
Mesela abi ensesini attım bir tane, ondan böyle ölmüyorsunuz.
Ben onun ensesini kokuna bir vurdum var ya.
<laughs>
Yeri yapıştı da. İşte toparlayamadım.
Sende vardır abi. Holy Holy Book.
Şuradan
Alınmıyor. Aa!
Gitti, çok güzel.
Allahsız.
İyi oldu sana. Sana çok güzel oldu.
Dinsiz imansız.
Abi, abi geliyor.
Behind you Necati, behind you.
Onun üstüne gidip anahtarlarını alman lazım Neco.
Abi koşmuyor ki. Nerede olduğumu da görmüyorum.
Koşma, sis attı sana oğlum.
Sağında, sağında kap. Ha?
Necati dön bir tane vur ya.
O ne lan?
Aa gitti.
Abi, abi, abi sandalyeden düştüm abi.
<laughs> Kızım. Kızım vallahi yaratıktan çok sen korkuttun beni burada. Vallahi diyorum. Perişan ettin beni kızım ya.
<laughs>
Neyse tamam. Bebe beni burada mahvetti. Boğazıma neyime sarılıyor oğlum ya.
Of.
Abi herhalde
Eşarpla boğdu. Anamın eşarpıyla beni boğdu bebe ya.
<laughs>
kaburgalarımı kırdım, sandalyeden düştüm.
Bu.
Aa,
Tamam kızım.
<laughs>
Tamam yavrum tamam.
ben vefat.
Of. Of.
Ben.
Abi bence bu ilk bölümden de iyi oldu ya. Bilmiyorum da.
Aa, sandalyeden düştüm.
İzleyen <laughs> herkes teşekkürler arkadaşlar. Şurada gördüğünüz üzere bir sürü map var, böyle 11 tane sanırım. Toplam 2 tanesini oynadık zaten daha şu an. Bu serinin bu şekilde devamlı gelmesini isteyenler videoyu beğenebilir arkadaşlar. Ekstradan da önerileriniz varsa yoruma yazabilirsiniz veya düşüncelerinizi. Kanalda sol alt kısmından abone olup bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Her gün video çekip koymaya çalışıyorum kanalıma. Eğer bu serinin devamını isterseniz büyük ihtimal haftada bir tane gelecek. Ama böyle bayağı bir ilgi yoğun vesaire olursa, ne bileyim böyle 2000 like, 3000 like, bayağı bütün izleyenler like falan atarsa böyle haftada 2-3'e vesaire de çıkartabiliriz. Bu size bağlı. Videoya konuk olan bütün ekibe teşekkür ediyorum. Sizin de gözlerinize kulaklarınıza sağlık.
Hadi. Tamam.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyvallah.
Hoşçakalın.